Burada inanın ki herkesin emeği vardır. Bütün belediye başkanı arkadaşlarım, ilçe meclis üyesi arkadaşlarımın, Büyükşehir Meclis üyesi arkadaşlarımın, 20 yılda Konyaaltı Belediye Başkanlığı yaptım. Biz de Büyükşehir'de hep destek olmaya çalıştık. Büyükşehir Meclis Üyesi sıfatımla Bekir Kumbul Başkan döneminde, Akaydın, Türel dönemi, bütün başkan arkadaşlarımızın da tüm siyasi partilerimize de öncelikle teşekkür ediyorum bu anlamda. Ayrıca bugün bu duruma gelmesinde emeği geçen işçi kardeşlerimden, teknik anlamda bütün mühendislerimizden, kısacası burada çalışan herkes, emek veren, katkı koyan muhtar arkadaşlarıma, herkese adını sayamadık arkadaşlarım dahil olmak üzere öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Çevre ve Şehircilik Bakanımıza, Murat Kurum'a iki defa toplantı yaptık burayla ilgili. Bu sizlerin kiralarının bakanlık tarafından ödeneceği protokolle tespit edilmiştir. Sur Yapı ve bakanlık tarafından. Bunlarla ilgili hatta 4 milyon lira yine öz kaynaklarımızdan ödedik. Bu anlamda yine destek olmaya da devam edeceğimizi söylemek isterim.
Türkiye'nin en büyük kentsel dönüşümü olan Kepezaltı Santral bölgemizde hızla yükseliyor. Bunun tamamlanma tarihi 2019 senesi. Bunun tamamlanma tarihi 2019 senesi. Bunun tamamlanma tarihi 2019 senesi.
Sözleşmeye göre 31 Mart 2019 tarihinde yapıların tamamlanarak ön teslimlere başlanacağı ve 30 Eylül 2019 tarihine kadar bitirilerek hak sahiplerine teslim edilmesi gerekmekteydi. Ancak 31 Mart 2019 tarihinde ön teslimlerine başlanmış olması gerekirken inşaatlar daha yarıya gelmiş ve durma noktasındaydı.